Türk pop müziğinin en başarılı ismi Nazan Öncel, dün akşam İstanbul'da konser verdi. Kendisini dinleme gelen seyircisiyle sohbet eden Öncel, on üç yaşında sahneye çıktığını söyledi. İşte Öncel'in açıklamalarından ara başlıklar. Küçük Nazan çok küçükken şarkıcılık yapmaya başladığını söyleyen Öncel, bin dokuz yüz altmış dokuzda sahneye çıktığımda on üç yaşındaydım. Tanınan biri olsaydım Küçük Nazan diyeceklerdi. Neyse ki direkten dönmüşüm de sokak kızı olabilmişim. İlk albümümü çıkardığımda kotla bot giyiyorum diye uçuk kaçık dediler ama bu şarkıların tarih yazacağından haberleri yoktu, diye konuştu. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.